Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese selam arkadaşlar. Bu saatte Arena P V P'deyiz arkadaşlar. Tekrardan arkadaşlar iki üç haftadır video gelmiyor. Ee, o yüzden arkadaşlar kusura bakmayın ve video gelmemenin, gelmediği için de yani bir sorunlar vardı da ondan gelmiyordu arkadaşlar. Ne diye sorarsınız yani arkadaşlar şimdi. Bildiğiniz üzere CraftRise'de e, üç gün önce girilmiyordu yani CraftRise'e girilmiyordu ve bu üç günden sonra girmeye başladı yani arkadaşlar bildiğiniz üzere. O yüzden arkadaşlar e, bu üç hafta içerisinde hiç video atamadım, hem internet sorunundan hem de arkadaşlar e, nedir onun bir de yani işte CraftRise sorunundan atamadım arkadaşlar. Bir de başka bir video çekmek istedim ve atamadım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere CraftRise'de arkadaşlar bir tane e, altyapı güncellemesi vardı arkadaşlar. Bazı YouTuber'ları izliyorsunuz yani arkadaşlar şöyle videoları. Şu an zaten ekranda gelmiştir arkadaşlar. Şu an videoyu durdurmuşumdur arkadaşlar. Siz de izliyorsunuzdur. Arkadaşlar burada videoyu kısaca bölüyorum yani arkadaşlar. Ee, arkadaşlar CraftRise'de yetmiş iki saat uyumadan e, altyapı ön şey yapmışlar yani güncellemesi yapmaya çalışmışlar arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar CraftRise'de on bin kişi oyuna on bin kişi sınırlıydı. Sonra onu kırk beş bine çıkarmışlar yani arkadaşlar. kırk beş bin kişi girebilir artık yani on binden fazla biri girebilir. Arkadaşlar ve e, CraftRise diyor ki e, ilk gün girenlere yedi gün V I P veriyor. Zaten arkadaşlar şu anda oyuna girdiğimde V I P var. Neyse arkadaşlar hadi bakalım video devam edelim. Evet arkadaşlar izlediniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anlattığım üzere öyle oldu yani. Tabii ki bunu editlerken öyle söylüyorum arkadaşlar. Şimdi değişik oldu. Neyse. Şöyle bir partimize girelim. Skywars girelim şuradan. İnşallah hızlıca biter partimiz. Ve iki dakikalık üç dakikalık bir part olsun hem de size hızlı videomu çektireyim. Yüz abone olduk arkadaşlar. Bu arada çok teşekkürler, sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum sizlere arkadaşlar. Bakın şimdi. Yok. Bu part olmadı. Neyse ikinci partimize girelim şöyle. O partı es geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi partımızda devam ediyoruz. Daha deminki alışma eliydi. Öyle söyleyeyim kısaca. Neyse. Şimdi iki tane ender pearl'imiz olmuş. Ee, yüz abone özel e, video gelecek arkadaşlar. Nasıl bir video? Şöyle anlatayım.
Şöyle güzel bir video. Özkan'la gelir, Özgür'le gelebilirse istemeden çıktıysa Özgür'le video gelebilirse arkadaşlar Özgür'le çekeceğim ya da o bana söyleyecek sen çek çek ben sonra gelirim diye. Ben de Özgür'ün dediğini yapacağım yani arkadaşlar. Çünkü o da bana hediye, sizlere hediyeleri var yani. Hadi kanka gel hadi. Amaç ne ya? Neyse şuradan hemen bir farkımız daha girelim ve videoyu sonlandıralım. Sonlandırsak. Neyse arkadaşlar dediğim gibi e, CraftRise'de altyapı güncellemesi vardı arkadaşlar. O yüzden videoyu hiç atamadım, hem de lag yani internet sorunundan dolayı video gelemiyor. O yüzden özür dilerim arkadaşlar hepinizden. Bu arkadaşımız gelirse evet. Çok canlar yanacak gel. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar ufak fullen söyledim. Aslında değil. Kaç? Aa, attı video zaten. Şöyle hemen bağlanalım ve video sonlandıralım arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize bakın. Ee, video gelecek dediğim gibi yüz abone özel video gelecek. Sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum yani sizlere arkadaşlar. Ve önceki video çok like gelmiş ve Özkan Özgür'le videolar gelecek. Videolar Özkan diyorum. Özgür kusura bakma kanka bu arada. <laughs> Ee, dediğim gibi arkadaşlar Özgür'le videolar gelecek. Hadi kendinize bakın. Bu kadar arkadaşlar. Bu videoda sağlam bir like gelirse arkadaşlar hızlı video çekmeye çalışacağım tabii ki sizlere yani. Hadi bay bay.